Öğrenci hesabından Süper Akademi'ye giriş yapabilmek için e-mail ve şifre yazılır. Daha sonra giriş kısmına tıklanır. Burada öğrenciler derslerini, testlerini, öğretmenlerin onlar için atadıkları ödevleri ve yine öğretmenlerin haftalık ve yıllık olarak takvimlerini, planlarını görüntüleyebilirler. E-kitaplara ulaşabilmek için e-kütüphane sekmesini kullanabilirler. Aynı zamanda kendi performanslarını ve akranlarının performanslarını görüntüleyebilmek için de performans kısmına tıklayabilirler. Şimdi buradan dersler kısmına bakalım. Burada çocuğa atanmış tüm dersler gözükmekte. Bir ders seçelim. Yine dersler kendi aralarında ünite ünite, kazanım kazanım ayrılmış bulunmakta. Şu şekilde konu konu. Ve burada e, o üniteye ne kadarlık bir katılım sağlamış ve performansı ne kadarlıkmış yüzdesi yan tarafta görülebiliyor. Tıklayalım buraya. Sayfanın üst kısmında konu anlatım videoları bulunmakta. Bu kazanım testleri yine kazanımları pekiştirmek için oluşturulmuş testler. Sorular basit, orta ve zor diye ayrılmış durumda. Ve M E B'in şu anda müfredata kattığı beceri temelli sorular da bu testlerin içerisinde bulunmakta. Test bir A, B, C, G testlerinde. Bunların dışında bir de her sınıfa altışar tane K D S ve L G S testleri de ekleniyor. Şimdi bir tane konu anlatım videosu izleyebiliriz. Videoları izlerken ekranı yatayda tutabilirsiniz.
Arkadaşlar merhaba, Süper Akademi sekizinci sınıf matematik konu anlatım videolarına hoş geldiniz. Birinci ünite birinci bölümümüz çarpanlar katlar. Arkadaşlar e, bu konunun ilk kazanımında bir pozitif tam sayının tam sayı çarpanlarını bulacağız ve bunları üslü ifadelerin çarpımı şeklinde ifade edeceğiz. Aynı zamanda gerçek hayat durumlarında nasıl kullanılacağına dair örnekler de vereceğiz. Şimdi bir örnekle başlayalım. Bir havaalanından Sofya'ya on beş dakikada bir, yirmi dakikada bir, Londra'ya otuz beş dakikada bir uçak kalkmaktadır. Aynı firmada çalışan ve her biri ayrı ayrı bu üç şehre giden uçaklarda görevli arkadaşlar saat on bir kırkta
Yine ekranı düzeltelim. Bu şekilde konu anlatım videoları bulunmakta. Bunun dışında burada testlerimiz var. Beceri temelli soruların bulunduğu testler. Gördüğünüz gibi testler kısmına gelince ekranı daha etkili bir şekilde kullanabilmek için ekran yatay dönüyor otomatik olarak ve görselli bir soru var burada.
Bu şekilde klasik bir EBOB EKOK sorusu olmasına rağmen beceri temelli bir soru olduğu için görsellerle sorulmuş. Şıkların üzerine basitçe tıklayarak aslında seçimimizi yapabiliyoruz. Burada aslında önemli bir nokta da özellikle matematik dersi için çocuklar kaleme ve kağıda ihtiyaç duyuyorlar. Bunu da ekranın sağ alt köşesinde bulunan kaleme tıklayarak herhangi bir kağıda ve kaleme ihtiyaç duymadan ekran üzerinde yazı yazabiliyorlar. Çözümlerini buradan yapabiliyorlar. Geri tuşuna bastığımızda hepsi silinecek. <clears throat> Evet. Yine tercihimizi yapalım. İlerledikçe görüyorsunuz soruları. <clears throat> Tıklıyorum. Hızlı hızlı geçiyorum ki bir an önce. Ha, önceden yapıldıysa bu test daha önce yapmış olduğumuz seçimleri de gösteriyor bu arada. Az önce gördüğünüz gibi. Ve buna da tıkladık. Testi tamamlıyoruz. <clears throat> Tekrar ekranı dikleştirdiğimde testi tamamladığımızda bir cevap anahtarı geliyor aslında. Kaç tane doğrumuz olduğunu, kaç boşumuz ve kaç yanlışımızın olduğunu gösteriyor. Öğrenciler buradan yanlış da olsa doğru da olsa o sorunun cevabını dinlemek istediklerinde sol kenarda bulunan video çubuğuna basarak buradan her bir sorunun nasıl çözüldüğünü anlatan videolara erişebiliyorlar.
Yarıçapı kırk santimetre ve yüksekliği yüz santimetre olan dik silindir şeklindeki variller alttaki gibi iki farklı biçimde hiç boşluk kalmadan bir kamyonun kasasına yerleştirilebilmektedir. Arkadaşlar yarıçapı kırk ise çapı
Bu şekilde dinlenip izlenebilir. Yine derslerden Türkçe'ye bakalım. Yine kendi aralarında bunlar da ünite ünite, kazanım kazanım ayrılmakta. Sözel yetenek bölümünden bu teste bakalım. Yukarıda bir metin var. Bu metinle ilgili görsellerden hangisinin uygun olmadığını seçmemizi istiyor.
Gördüğünüz gibi sorularda çokça görsel kullanılmakta. İstatistiki veriler verilmekte ve çocukların bunları yorumlana-, yorumlaması aslında istenmekte. Hızlı hızlı geçiyorum. Hmm. Bu şekilde tercihler yapıyorum. Aslında özellikler verilmiş ve bunlardan hangisinin olduğu soruluyor. Burada da Kerem bir bilgisayar oyunu oynamak istemektedir. Evet, kullanıcı adının şu şartları içermesi gerekmektedir. O zaman kullanıcı adı ne olabilir gibi yine sözel yeteneği, okuduğunu anlamayı içeren bir soru var. Bunları da tamamladıktan sonra yine aynı şekilde doğrular, yanlışlar ve boşlar gözüküyor. Bunun dışında yine herhangi bir sorunun cevabı eğer dinlenmek istenirse, öğrenilmek istenirse buraya tıklanarak bakılabiliyor.
Kerem bir bilgisayar oyunu oynamak istemektedir. Bunun için kullanıcı adı oluşturmak zorundadır. Kullanıcı adını oluştururken uyması gereken kurallar şunlardır. Buna göre Kerem aşağıdaki kullanıcı adlarından hangisini kullanabilir? Birinci öncüle bakalım. Kullanıcı adınızda kendi isminizdeki harflerden biri bulunmamalıdır. K, E, R ve M harfleri olmayacak. C seçeneğine baktığımızda K harfini görmekteyiz. Bu yüzden bunu
Bu şekilde cevaplar izlenebilir. Dersler bölümü bu şekilde. Testlere baktığımızda yine filtrelediğimizde herhangi bir dersi seçip o derse ait tüm testleri görüntüleyebiliyoruz. Ödevlere gelince yine burada hangi öğretmen, mesela yine Türkçe seçelim. Öğretmenin verdiği tüm ödevler, aktif olarak verdiği ödevler burada listelenirken daha önceden vermiş olduğu ve tamamlanmış olan ödevler de şu sekmeden seçilerek görüntülenebilir. Burada fiilimsiler ödevinin mesela bir kısmı yapılmış. Bu şekilde ödevler de buradan gözüküyor. Takvim dediğimiz bir özelliğimiz de var. Takvim aslında öğretmenlerin haftalık veya yıllık olarak e, buraya planladıkları bir uygulama. Mesela buradan bakalım. Herhangi bir ders seçiyoruz ve o derse ait takvimi görüntülüyoruz. Her hafta için ayrı bir takvim oluyor. Mesela Türkçe öğretmenimiz yirmi yedisi ile ikisi arasındaki haftaya Bu şekilde fiilimsiler konusunu planlamış. Çocuk da buradan e, bu plana bakarak öğrencimiz ne kadar geride veya ileride olduğunu kontrol edebilir. Yani yirmi sekizinde ise ayın yirmi yedi Temmuz'la iki Ağustos arasında ben bu ödevleri yapmak zorundayım diyerek ne kadar ileride veya geride olduğunu görebilir. Bunun dışında yine kütüphanede öyküler, sözlükler, ansiklopediler mevcut. Aynı zamanda çocuk buradan performansını görüntüleyebiliyor. Materyale kaç kez girip çıktığı, ne kadar saat burada vakit geçirdiği, genel bir katılımının nasıl olduğu, genel başarılısının, e, okul ortalaması ve genel ortalama kendi içinde ayrılıyor. Ders ders bunları görüntüleyebiliyor. Her bir ders için ne kadar katılımda bulunduğunu, okulun katılımının ve performansının ne kadar olduğunu yine aynı şekilde görüntüleyebiliyor. Akranlarıyla arasındaki farka da yine buradan bakabilir. Evet, öğrenci için anlatabileceklerim bu kadar.